Merhaba hanımlar. Bugün sizlere anlatmak istediğim modelim bu. Bunda kullandığım kurdalemin dokusu sert. Biraz daha geniş attım. Bundaki kurdalem dokusu daha yumuşak. Bu yerli kurdale, bu da ithal kurdale hanımlar. Bu şekilde yaptım. Bunun için bize gerekli olan malzeme 1 santimlik grogen kaplı taca ihtiyacımız var. 4 santim eninde grogen kurdaleye ihtiyacımız var. Boyunu 100-102 şöyle göstereceğim hanımlar. Fazla gelebilir. Ben ne olur ne olmaz fazla kestim. Videonun sonunda fazla gelip gelmeyeceğini o zaman anlayacağız. Ona göre size söylerim. Dediğim gibi ben biraz fazla kestim. 104 santim. Şu şekilde taşlara ihtiyacımız var. Bu olmadan ince de kullanabilirsiniz. İlla da taş olmasına gerek yok ama şık parlak durmasını istiyorsanız bu şekilde taş kullanabilirsiniz. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Kurdalemi bu şekilde katlıyorum bakın. Ölçelim. Yapımı gayet kolay hanımlar. Şimdi buradan aynı şekilde bakın. Kurdalemi katladım. Kurdalemi çevirdim.
Tam ortadan silikonumu sıktım. Şimdi yine aynı şekilde kurdalemi şöyle gelişi güzel katladım. Pile yapıyoruz. Ters çeviriyorum. Burada isterseniz kendinize bir ölçü şablon çıkartabilirsiniz. Mesela şuraya 1,5 santimlik bir şablon çıkartarak ya keserek katlayarak aynı eşit oranda yapabilirsiniz hanımlar. Kurdalem bitene kadar bu şekilde devam ettireceğim. Umarım anlaşılmıştır. Bu şekilde devam ediyoruz hanımlar. Şöyle ölçeceğim bakın.
Dediğim gibi kurdalemi fazla kesmişim. 100 santim olarak kesin hanımlar. Bunu son bir tane daha yapacağım. Şöyle yakından göstereyim bakın. Kurdalemizi şu şekilde pile yapıyoruz. Tersini çeviriyoruz. Fazlalığını keseceğim. 10 santim fazla kesilmiş hanımlar, ona göre ayarlama yapın. 3,5 santim. Bu şekilde pilelerimizi yaptık hanımlar. Şöyle Bunu dilerseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz hanımlar. Şimdi ben taşlarımı yapıştıracağım. Onun için güçlü yapıştırıcıya ihtiyacımız var. Bu aralara yapıştırıyoruz. Dediğim gibi taş değil, bu şekilde inci de kullanabilirsiniz hanımlar. Bu şekilde de olabilir. Şimdi buraları da mantı gibi birleştiriyoruz hanımlar. Bak, iki ucu tutarak mantı gibi kapatıyoruz.
Bu işlemi silikonla yaptım ama silikonla geri attı hanımlar. Güçlü yapıştırıcıyla yaparsanız daha sağlam olacak. Belki kurdalem sertti, o yüzden geri attı, bilmiyorum ama bu şekilde devam ettiriyoruz bakın. Bu yapıştırıcıyı da biraz beklemesi gerekiyor. Sonuna kadar bu şekilde güzelce yapıştırıyoruz. Evet, tacımız bitti hanımlar. Şimdi başlangıç noktasında dilerseniz bunu yapmayıp bu şekilde bırakabilirsiniz. Dilerseniz böyle başlar ya da bu şekilde başlayabilirsiniz. Ama ben burayı da aynı şekilde bükeceğim. Onu da göstermek istedim. Tercih sizin hanımlar. Evet, tokamız bitti hanımlar. Tacımız pardon. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Videoların devamı için buna ihtiyacım var. Desteğinize ihtiyacım var. Her seferinde tekrarlamak istemiyorum. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirimleri açarak yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Bu şekilde yapacak, deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.